Godzilla amca dur. Godzilla burada. Geliyorum kankam. Ona aduket çekecek şimdi. Aduket geliyor, aduket geliyor, aduket geliyor ama lan bana niye aduket çekiyorsun anasını satayım lan? Ne yaptım ben sana? Sniper deneyeceğim. Yerse. Lan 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 ne yapıyorsun? Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videoya like atan elleriniz dert görmesin kankam. Bugün Tokilere doğru bir iniş yapacağız arkadaşlar. Tokilere Viktorlar atlıyormuş ve burayı hani ele geçirip pusu atıyorlarmış Tokilerde. Yani biliyorsunuz Tokilerde zaten çok fazla pusu atanlar vardı. Bu artmış. Bakalım daha sonradan çok gelen oluyormuş. İlk başlarda gelen oluyormuş. Değişik değişik muhabbetler var. Hepinize keyifli seyirler kankam. Bana da bol bol şanslar. Bir de mumya geliyor artık buraya. Hadi bakayım. DP var, hemen onu alırsam. Oğlum çok iyi indim ha. Victor sen misin? Bu ayıcık. Victor yok mu Victor? Oğlum ne oluyor? Godzilla amca dur. O çocuk gitti. Şurada dışarıda da biri var. Dark yapacak mı? Değişik bir isim. Tamam. Ön binamda da var. Baba arkadaşına gidiyor. Dışarıda gelen var. Bot reis çalma onu. Lan! Niye silah bu kadar yakın alıyor? Eskiden bu kadar yakın değil. Ha. Botumu çalma kanka. Şuradan 103 yapacağız. Yo 103'müş zaten. Gelme gelme dur. Şaka yapıyorum şaka. Bundan M4 almam lazım. O yüzden vuracağım bunu. Lan sakin ol. Bağırma. Mermi bitti lan. Lan dur bot. Biz sana artistlik yapıyor muyuz hiç? Aslında burası bir tık kalabalık oldu. Bu iyi oldu. Burada birileri var. Bize göstermesi de var. Tamam oraya doğru gideceğim abi. Hiç sıkıntı yok ya. Kanka seni görmüyorum ama görürsem çok pis yapacağıma eminim. Şuraya bir sis atacağım. Buradan yol yapmam lazım kendime. Çatıda yatıyor lan o.
Bir headshot. 2 1 body. Devam. Rush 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 rush. Beşini daha çok seviyorum ya. Eskiden ne beşini turnuva olarak hatırladık. Eskiden turnuvalar birinci şahısta olurdu bu modda, biliyor musunuz? Selamun aleyküm. Merhaba kardeşim. Buradan bir tane tava alalım. Devam. Hızlıca Godzilla'nın peşinden gideceğim arkadaşlar. Çünkü Godzilla'nın arkasında Godzilla'yı görmek isteyen arkadaşlar dolu oluyor. Şimdi Godzilla bu taraftaymış. Oraya doğru gidelim. Aha. Godzilla burada burada. Geliyorum kankam. Etrafına inşallah takılanlar olmuştur ya. Orada adam öldürmek istiyorum gerçekten. Ama dedikleri gibi Toki çok böyle verimli geçmedi. Acaba rank döneminde mi oluyor bilmiyorum ki. Bazen ama Tokilere camperlar oluyor ya. Gerçekten böyle pusucular çok oluyor. Sizde de oluyor mu? Yazın abi yorumlara varsa. Ya ben öyle biliyorum. Geldim kanka. İnşallah vardır etrafında birileri. Çünkü adam lazım. Kill lazım. Aha. Bot taklidi ya da bot. İki bot. Bot değil. Biri bot, biri değil. Bu değil. Bu bot değil de kötü oldu adama ya. Hayır, niye UMP ile ateş etmemiş ki manyak herif? Oğlum lan lan hayır, ne yapıyorsun? Acaba orada birisi mi var? Bir saniye, oraya bakmam lazım. Devam devam devam. Burada birisi yok kanka. Araba. Bir şey değil mi? Çok kötü oynadım. Bir de eğim yukarı kalkmıyordu orada. Duvar ya. Şey duvar diyorum ya. Neydi onun adı? Adını unuttum kanka ya. Eğim inmiyordu işte, her neyse. Buna rağmen aldık. Devam. İşin aslına bakarsak oyunun sonuna kalabalık bir ekip kalacak gibi. Lan kaya yengeci falan adam öldürüyor ya kanka. Bu mod çok iyi olmadı bence. Gerçekten böyle yaratıklar da artık bir şeyler öldürmeye başladı. Oyuncu kalmıyor. Yani yeni sezon rank kasılırken bu mod hayatta kasılmaz arkadaşlar. Hem cihazları çok ısıtıyor, hem böyle değişik karmaşık bir mod. Hem de çok fazla bug var. Diğeri oynamak daha mantıklı. Bazen böyle yolda giderken şimdi buralardan şey geçiyor ya Godzilla. Bazen böyle araç gidiyorsun düz yolda böyle küt çarpıyor, patlayıp ölüyorsun falan. Değişik muhabbetler oluyor. Godzilla kanka neredesin? Geliyoruz, bekle. Böyle Godzilla'nın arkası. Oha oha oha. Yaratık is coming.
Ona aduket çekecek şimdi, izleyin. Aduket geliyor, aduket geliyor, aduket geliyor, aduket geliyor. Ana! Lan bana niye aduket çekiyorsun anasını satayım lan? Ne yaptım ben sana? Oğlum bana niye aduket çekiyorsun lan? Aduket çekti valla. Oğlum bunlardan bir şey düşmüyor mu ya? Şş, kanka alo. Sen bana niye aduket hayırdır sanki? Aduket çekiyorsun. 42 kill aldım ben. Bir sürü turnuvaya katıldım zamanında. Milli maçlarda oynadım. Birinci şahısın yargı modunu açan adam benim lan. Turnuvalar eskiden 5'e de oluyordu. Biz buraları RP dağıtarak gelmedik 2 milyona dostum. Oyunculuğumuzla geldik bebeğim. Alo, alo. Lafta gerizekalı laftan anlamaz ki. Anlatamazsın bu gerizekalıya laf. Ey gidey. Konuş anca, anca bağır öyle. Anca bir yerini yırt öyle kardeşim benim, aferin. Kong gelince ezer seni o. Hiç merak etme. Dur çok yaklaşmayalım kanka. Şimdi 32 tane kalan var. 31 tane düşmanımız var arkadaşlar. Adam bulmak her zaman iyi olacaktır. Bizim için en azından. Kill lazım ya. Abi kill lazım ya. Ya hiçbir yerden fişek falan da atılmadı lan. Bu modda fişek var. Ben 2 tane Godzilla fişek atmıştım daha önce. Drop'un düştüğü yere bakar mısın ya? Şans. Kanka bu modda ses de kasılmıyor hiç ya. Gerçekten söylüyorum, ses kasılmıyor ya. Çok fazla ayak sesi, çok fazla... Lan bombayı unutuyoruz ha. Şaka yap. Bum. Ver AVM'yi bize. Bir de 8x kankam yanına. Neyse 4x var, o da olur. Abi bununla vurmamız lazım bizim ya. Bunun... Oğlum bana dönüp bir tek atıyormuş. Bir şey deneyeceğim. Drive-by sniper deneyeceğim. Yerse. Lan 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 ne yapıyorsun? 203 yaptım lan. Oğlum drive-by denemeye gidiyordum lan ben. Niye böyle bir şey yaptın bana? Oğlum bir tane daha vurursa yanlışlıkla. Benim bir kill geldi. Bizim Godzilla kankam orada bir şeylere yine kızdı. Devam. Allah ya, adamı yanlışlıkla eziyordum. Tamam.
Oğlum Godzilla amca bir yerleri yıkıyor yine ama nereyi bilmiyorum. Ya buraya bir araç geçti. Bunun arkadaşıdır diye düşündüm. Lan bunun tepesinde biri mi çıktı acaba? Ha? Keşke Godzilla alanın içinde geçse ha. Alan nerede, o orada falan. Mükemmel olmaz mıydı? Son alanda herkes artık şey ölüyor falan, ne diyor Godzilla'ya. Oğlum Godzilla bir sefer vurursa öldürür bana, tek atar, net söylüyorum ha. Godzilla amcayı sinirlendirmeyin. Oğlum bir yaratık daha gördü. Godzilla abi sana yardım edeyim. Abi ben korkuyorum. Buradan uzaklaşacağım ya. Bu bir tık sıkıntılı ya. Aha aha duydum. Oğlum duydum da oraya nasıl geçeceğim ben? Dur Godzilla abi. Dur Godzilla abi. Dur, düşman var şurada. Benim düşmanlarım var. Gördüm onu. Ya vurabileceğimi düşünmüyordum o kadar telin arasından da. Denedim. Bunun içinde. Sağda. Yakaladık onu. Tamam, iyi oldu bu. BŞN'yi oynamayı seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Ulan gecenin 2.30'u ya, hiç doğru düzgün oyuncu da yok ya. Keşke şu böyle değişik modlar gelinceye kadar keşke oyunun problemleri çözülse ve keşke oyundaki botlar kalksa, daha kaliteli, daha güzel oyunlar dönse. Şimdi tabii oyun hakkında yiyemeyiz. Güzel şeyler yapıyor. Yani bir mobil oyun için ama bilmiyorum ya. Çok daha iyi olabilirdi. Uzun zamandır değişik şeyler olmuyor. Mesela 4 vs oynuyoruz. 6 çıksın, 8 çıksın, ne bileyim ben yani. Ya da iki haritayı birleştirin. Ya da oyun 100 kişi başlamasın, 200 kişi başlasın. Hayvan gibi savaşlar dönsün. Riskli, güzel, eğlenceli şeyler olsun ya. Neyse devam edelim bakalım şöyle. 12 kişi kalmış. Alan büyük. Sağda buggy geliyor. Arkadaşını bırakıp kaçma kanka. Nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun sen ya? Nasıl? Hadi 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 hadi. Açıl susam açıl.
Devam. Bunda 8x var biliyorum, o yüzden geldim. Bu arada videonun burasına kadar izleyen arkadaşlar varsa canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun izlenme ortalaması sizin sayenizde yükseliyor. Yani beni seviyorsunuz. Atlamadan, videoyu ileri sardırmadan izliyorsunuz. Her gün geliyorsunuz. Eyvallah kankam, kralsınız. 8 kişi kaldı. İnşallah onlar da squad squad'tır ya. 4-4 8 kişidir. İki takımın arasında kalırız. Güzel bir oyun çeviririz falan. Eğlenceli olabilir. Zorlu maçları seviyorum çünkü. Diğer hesabı tekrar rank kasıyoruz arkadaşlar. O yüzden yan hesapla oynuyorum. Alan bayağı küçüldü. Bu ara düşman görsek iyi olacak. 20 leşi tamamlamam lazım bunu. 16 az. Var mıdır bir AVM? AVM varmış kanka. Severiz, deneriz, oynarız. Elimde AVM kaldı. Yani indiğim zaman AVM alacak elime. Yani düşmanlarla kafa kafaya gelirsem işim zor. Ya oyunda adam bulmak gerçekten sıkıntı ya. Yeni güncellemelerde hep böyle oluyor. Mesela çoğu insan oyunu güncelliyor. Yarısı güncellemiyor. Yarısı güncellemeden oynuyor. Yarısı güncelleyip oynuyor. Çok karmaşık bir hal alıyor ortalık. Oyuncu sayısı çok azalıyor. Ama ayın 16'sında, pardon 17'sinde oyunu mecburen sana güncelletiyor. Yoksa oyuna giremiyorsun. Aha. Benzin bitti lan. Kill çekmem lazım. Abi bu çok sıkıntı oldu ya. Bomba geldi yakın. Duydum. Abi onu almam lazım benim hızlıca. Lan yakın bomba düştü. Yakınımda adam var bu arada. Gördüm, orada yatıyor. Abi benim solumda bir yerde biri varmış gibiydi sanki. Ama ben sanki burada bir ayak sesi duyar gibi oldum ya.
Düşman görüldü.
Biraz önce öyle oldu. Araba geliyor. AVM vuruş yükleniyor. Yüklen, vurdum bak. Vurdum. Araba devrildi kanka. Lan nasıl mermi yemiyor? Arabadan inmiş çünkü. Arabadan inmiş çünkü. O yüzden mermi yemiyor. O adama AVM vurdu. Nasıl tek yemedi lan? Tek yemedi, arabadan inince niye ölmedi? Oğlum nereye kaçtı o adam?
Allah Allah. Çok acayip bir olay oldu ya. Bak ben yine çok açık veriyorum. Kendi kendimize kaşınıyoruz. Benim onu yüksek bir yere geçip görmem lazım. Yoksa zor işimiz. Şu tepeye çıkarsam evin üstüne oradan görürüm. İkinci kattan bile görürüm orayı. Bundan bomba alacağım. Bomba varsa. Oraya gidip yaklaşacağım. O adamın göstermeye çok niyeti yok. Bir tane molotofu var. Bir molotofla bu iş olur mu? Dersiniz ki. Aha bir tane daha vurdum. Abi ya bırak Allah aşkına. 3 tane adama body vurdum ya. 3 tane. Bir abi arabada gelirken vurdum. Daha sonrasında biraz önce vurdum. Şimdi bir daha vurdum. Abi bu adamın yeleği kırılmaz. Bilmem neyim ya. Ölmeye gidiyorum abi ha. Mutlu musun PUBG Mobile? Adam nereye gitti lan? Şimdi vurdum lan. Aşır Güner. Lan ne yaptın öyle ya? Aşır. Ölümsüzlüğün şifresi falan mı ya bu kanka? Hayırdır ya? İyi oldu bu. Oyunun sonu geldi. Son iki adam. Bu arada arkadaşlar bunlar da atılıp patlatılabiliyormuş. Haberiniz olsun. Egoist Pati kankam söyledi. Bak yerde yatan biri vardır illa ki. İyi izleyin. Neredesiniz kanka? Son iki tane adam kaldı abi. Bulunmak ölüm ya. Çok... Aha bunun içine biri mi geçti? Bana mı öyle geldi? Bence bana öyle gelmiştir. Abi her yere pür dikkat bakıyorum. Gözlerim ağrıdı gitti. Saat kaç? Gecenin 2:30. Hadi kankam çıkın ortaya. Saklambaç oynamıyoruz ya. Bir tık tırstım. Kesinlikle yerde yatıyorlar. Kesinlikle yerde yatıyorlar abi. %100. Şimdi birinin üstüne basarız. Viyak der. Şu bir. Şu iki. Winimizi aldık arkadaşlar. Mükemmeldi. Yani bu güzel oldu arkadaşlar. Hadi tebrikler, zaferi kutlayalım demiş.
We are number one.
Hadi bakayım. Winimizi aldık arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı. 22 kill'le izleyen herkese teşekkür ederim kanka. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Toplamda 3157 hasarla winimizi aldık. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanka. Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni. Bay bay. Görüşürüz. Sevilen. Bu arada beni buraya kadar arkadaşlar hani izleyicilerim getirdi. Hani Royal Pass dağıtarak gelmedim. Yani al sana rap hadi abone ol diyerek gelmedim. Hani ben zaten dediğim gibi dağıtmayı seven bir insanım. Sadece bu kadar. Ama uzun zamandır onu da yapmıyorum. Ne oldu, benim abone sayım mı düştü? Hayır, hiçbir zaman. Beni insanlar çıkarsız seviyor. Çünkü ben de onları çıkarsız seviyorum.
Hayat devam ediyor ve böyle de devam etmeye devam edecek. Hiçbir zaman bu popülerliğin sonu yok arkadaşlar. Ne kadar çok çalışırsan, o kadar çok azmedersen, o kadar çok abone sayısında artış olur, o kadar çok videoların izlenir. Ama bir müddet sonra şey oluyor. Hani zaten yıllardır bunu yapıyorsun. Artık PUBG Mobile bir yere kadar, anladın mı? Bir yerden sonra keyif alman gerekiyor. Keyif aldıkça oyun daha güzel hale geliyor. Ben şu son bir aydır sadece kendimi spora adadım. Belki de 1,5 aydır, hatta 2 aydır mükemmel derecede spor yapıyorum. Allah kapanış yapamadım. Böyle konuşmayı seviyorum. Çünkü sizlerle konuşmayı özledim. Yayınlarda yapmıyorum bayağıdır. Spor falan yapıyorum. Benim için çok çok iyi oluyor. Ve o yüzden çok fazla YouTube'a ve yayınlara zaman ayıramıyordum. Ama artık tekrardan sporuma da devam edeceğim. Sizlerle de ilgilenmeye devam edeceğim. Kendinize çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Hiç kimse bu dünyada kalıcı değildir. Seviliyorsunuz. Bay bay kankam. En azından bizim videolarımız burada kalır ve belki bir yerlerde bir şekilde izlenir kanka. Bay bay.